Esaret 126. Bölüm fragman Analiz. Rupendra, Ishika'ya babasının yanında olması gerektiğini, neden okula geldiğini soracaktır. O ise okula çabucak ulaşmaya odaklanalım diye lafını kesecektir. Ranvir ise Bay Patel'i sandalyesinden çatıdan itmeyle tehdit edecektir. Sinirlenmeyi bırakıp manzaranın tadını çıkarmasını isteyecektir. Ranvir kendisinin çok eğlendiğini ve bu sandalyede otururken bir krala benzediğini söyleyecektir. Sandalyeyi çatıdan itmekle tehdit edip son anda tutacaktır. Bay Patel, tüm planımı değiştiren sizsiniz diyerek ama tehlikeye attığı gibi düzeltecek olanın da kendisinin olduğunu söyler. Sorumlu bir koca olarak Ishika'nın ve kendisinin geleceğini güvence altına almaya çabaladığını ve Ishika'nın hakkını kendisi almak istemektedir. Ishika'nın annesi ise babasını aramaktadır ama hiçbir yerde bulamamıştır. Cevap alamayınca son çare olarak gidip karakola şikayette bulunması gerektiğini anlatır. Ishika ise kendi başına nasıl dışarı çıkabilir diye düşünürken Rupesh eve dönmüştür. Ishika ise nerelerdesin diye endişesini gidermeye çalışır. Babası yolda Bay Parenk ile tanıştığını, onunla beraber gezmeye gittiğini söyleyecektir. Dışarı çıkınca kendini taze hissettiğini, onu aramayı bırakmasını isteyecektir. Rupesh, Rupendra'ya artık ona kayınpeder olarak hitap etmesini isteyecektir. İlaçlarını almasını söyleyecek ve birimizin yanında durmasının, diğerinin okula gitmesini istediğinden bahsedecektir. Rupendra, kayınpederiyle evde kalacağını söyleyecektir. Tansiyonunu ölçecek ve birden kan basıncının yükseldiğini söyleyecektir. Rupesh ise taze ve güzel görünmüyor muyum diyerek Rupendra'yı ikna etmeye çalışmaktadır. Uyuyup dinlenin ama gülümsemeniz sakinliğinizi haklı çıkarmıyor diyerek olanlara anlam vermeye çalışmaktadır.